Topkapı Sarayı'ndan yazdığı bir ultimatom, bir tehdit nitelikli mektupla tam 100 sene boyunca Fransa'da dansı yasaklattı. Heybete bakar mısın? Bir tek Kanuni Sultan Süleyman'ın heybetine bakın. Bugün 57 tane İslam ülkesinin liderleri toplasa bir tane Kanuni etmez, etmiyor. Neden etmiyor? Çünkü Kur'an raflarda tozlu bırakıldı. Beşeri kanunlarla yönetiliyoruz. Allah'ın kanunlarını beğenmeyip Almanya'dan, İsviçre'den, Hollanda'dan, İtalya'dan kanunlar getirirsen, haşa Allah'ım senin kanununu ben beğenmiyorum, hiç hoş değil, kusura bakma deyip de gavurun kanununu baş tacı yaparsan Allah senin izzetini, şerefini, haysiyetini alır senden. Düşmanın kalbinde korkun kalmaz, heybetin kalmaz. Bugün durum ancak bundan ibarettir. Başka hiçbir açıklamaya gerek yok arkadaşlar. Bizim tek derdimiz şeriat. Bugün en büyük eksikliğimiz hilafet makamıdır. Gazze'de bugün bebekler katlediliyorsa, anaların çığlıkları arşa dayanmışsa, babalar gözü yaşlı çocukların cesetlerini ellerinde taşıyorsa, vallahi bunun tek sebebi hilafeti kaldıranlardır. Allah onlara lanet etsin.
Amin.
Allah onları cehenneminde çıkarmasın. Tek müsebbibi bunlardır. Tek müsebbibi bunlardır. Ne suçu vardı o çocukların? Ne suçu ne günahı vardı?